Merhaba matematik severler. Rasyonel sayılarda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu kısımda zincir kesir diye ifade edilen kesirleri göreceğiz. Bunun öncesinde bir önceki dersimizle alakalı bir hatırlatma yapalım. Rasyonel sayılarda toplama ile ilgili bir gösterim. Mesela bir bölü iki artı üç bölü dört gibi bir şey. Burada paydaları eşit olmayan iki tane rasyonel ifadeyi toplayacağız. Biz burada toplarken şöyle yaparsak daha kolay olacak. Birbirlerinin altlarına yazacağız. Yani ikinin altına dört yazacağız. dördün altına iki yazacağız. Yani bu ne demek? bir bölü iki kesrini dört ile üç bölü dört kesrini de iki ile genişletmemiz lazım demek. bir bölü ikinin pay ve paydasını dört ile çarparsak dört kere bir dört, iki kere dört sekiz. Artı üç bölü dört kesrinin pay ve paydasını iki ile çarparsak üç kere iki altı, dört kere iki sekiz. Şimdi paydalar aynı oldu, toplayabiliriz. altı, dört daha on bölü sekiz. Evet, bundan sonrasında sadeleştirme yapabiliriz. on ve sekiz. İkisi de ikinin bir katı, ikiye bölünen bir sayı. İlk önce ikiye bölelim. onu ikiye bölelim beş. sekizi ikiye bölelim dört. beş bölü dört. beş bölü dört daha da sadeleşmez. Yani ortak olarak ikisi de bir sayıya bölünmez. O zaman sonucumuz burada beş bölü dört. Evet, ikili olduğunda böyle yapıyoruz. Şimdi üçlü olduğunda nasıl yapacağız bakalım. Mesela şu şekilde paydalarında iki, üç ve dört sayıları olan kesirlere bakalım. Burada da arkadaşlar yine benzer bir şey yapacağız. iki var, üç var ve dört var. ikiyi kapatalım. Hangi sayılar kaldı paydada? üç ve dört. O zaman ikinin altına üç çarpı dört yazıyoruz. Şimdi üç. üçü kapatalım. Hangi sayılar var? iki ve dört. iki ile dördü çarpalım. üçün altına yazalım. Yani iki bölü üç kesri iki çarpı dört sayısı ile genişletilecek. Şimdi dörde geçelim. dördün kapattığımızda hangi sayılar var? iki ve üç paydada. Payda kısmında iki ve üç sayıları var. iki ile üçü çarpıyoruz. Şimdi bakalım. üç çarpı dört yani on iki. on iki ile biri çarparsak ne olur? on iki. Bölü iki çarpı üç çarpı dört. Hatta bunun ne demek olduğunu yazalım. iki çarpı üç çarpı dört kaçtır arkadaşlar? yirmi dört. Evet. yirmi dört. Artı iki kere dört ile ikiyi çarpacağız. iki çarpı dört sekiz. sekiz ile ikiyi çarparsak on altı. on altı bölü iki çarpı üç çarpı dört yani yirmi dört. Artı iki çarpı üç ile üçü çarpacağız. Yani on sekiz bölü yirmi dört. Şimdi paydalar aynı oldu mu? Oldu. Paydaları yirmi dört yazıyoruz. Üst tarafları toplayacağız. on iki ile altı, on altıyı toplayalım. yirmi sekiz. yirmi sekiz ile on altıyı, on sekizi toplayalım. kırk altı değil mi arkadaşlar? Evet. Şimdi burada sadeleştirmeler yapabilir miyiz? Evet, yapabiliriz. Mesela ikiye bölelim. yirmi üç. ikiye bölelim. on iki. Evet, bundan sonrasında sadeleştirme var mı diye bakalım. ikiye bölünür mü ikisi de? Bölünmez. üçe bölünür mü? on iki üçe bölünür ama yirmi üç üçe bölünmez. dörde, beşe herhangi bir sayı bölünmediği için sonucumuz yirmi üç bölü on iki oluyor burada arkadaşlar. Şimdi bunları da görmüş olduk. Konumuza devam edelim şimdi. Rasyonel sayılarda payda eşitlemeyi ve toplama çıkarmayı böylelikle tekrar etmiş olduk. Devam edelim bu kısma. Zincir kuralı şeklinde, zincir şeklinde kesirlere bakalım. Soruyu yazıyorum. Evet arkadaşlar, soruyu yazdım. Burada büyük kesir çizgilerine dikkat edelim. Buralar önemli. Bu en büyüğüdür. Sonrasında bir tane de bu var. Bunun altında. Başka da büyük olan yok. Şimdi şurası pay. Burası da payda oluyor. İlk önce bizim pay kısımlarını halletmemiz, sonra payda kısımlarını halletmemiz lazım. Payı paydaya böleceğiz. Devam edeceğiz. Evet, şimdi pay kısmına bakalım. Şurada şu kalsın arkadaşlar. Şu kısım kalsın. Diğer kısımlara bakalım. Büyük çizgiyi çektim. bir artı bir bölü üç nasıl yapılıyordu? üç ile biri çarpıyoruz. Sonra bir ekliyoruz. üç kere bir üç, bir daha dört. dört bölü üç. Evet, üst taraf dört bölü üç bulduk. Şimdi alt tarafa bakacağız. Alt tarafta bir tane daha çizgi var. bir eksi, evet, bir bölü iki bölü üç ne demek? Burada bir bölme var. Burası pay kısmı, burası payda kısmı. Evet, o zaman ilk kısmı, ilk kesri aynen yazıyoruz. İkinci kesrin pay ve paydasını yer değiştirdiğimizde üç bölü iki oluyor. Yani dört bölü üç burası aynı. Bölü bir eksi üç, üç bölü iki ile biri çarparsak üç bölü iki olur. Evet, devam edelim. Şurada dört eksi ekleyelim artık. dört bölü üç bölü bir eksi üç bölü iki. Nasıl yapıyorduk burada da arkadaşlar?
iki ile biri çarp. üç çıkar. iki ile biri çarparsak iki, üç çıkarırsak eksi bir. Eksi bir payda aynı iki. Şimdi yine, yine bölme işlemi var. Burası ilk kesir. Burası da ikinci kesir. İlk kesri aynen yazıyorum. İkincisinin pay ve paydasını yer değiştiriyorum. Yani bir bölü ikinin bir bölü ikinin pay ve paydasını yer değiştirirsek iki bölü bir olur. Ama eksi değil mi? Eksi var. Evet, şimdi şimdi bakalım. Burayı unutmayalım. Sadeleştirmeler var mı diye bakalım. Tabii yok burada. Burada çarpma var. Çarpıyoruz. dört ile eksi iki çarpalım. Eksi sekiz bölü üç. Evet. Burada arkadaşlar eksi eksi var. Gördüğünüz gibi eksi eksi olunca ne oluyordu? Şuradan eksi eksi ne oluyor? Artı oluyor. Demek ki dört artı sekiz bölü üç olacak. Evet, dört artı sekiz bölü üç ne demek? Nasıl buluyorduk burayı da? dört ile üçü çarp. Artı var arada. O yüzden sekizde topla. dört kere üç on iki. on iki ile sekiz toplayalım yirmi bölü üç. Evet, cevabımız yirmi bölü üç oluyor yani arkadaşlar. Evet arkadaşlar, merdiven kesiri anlattıktan sonra bir dahaki videomuzda bununla alakalı sorular çözmeye devam edeceğiz. Beni izlemeye devam edin. Umarım faydalı olur. İyi çalışmalar. Görüşmek üzere.